Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm estikai. Merhaba arkadaşlar. Arapça derslerinde isimlerin tesniye ve cemi olanlarına kadar, bu konuya kadar gelmiştik. İsimlerin tesniyesiyle ilgili ayetler başlığına kadar geldik. Kaldığımız yerden inşallah devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Meselul ferikayni kel a'ma vel asammi vel basiri ves semi'. Bu iki zümrenin, müminlerle kafirlerin durumu, kör ve sağır ile gören ve işiten kimseler gibidir. El meselu misal, örnek, durum. El a'ma, ama, kör. Arkadaşlar, burada sonu illet harfiyle bittiği için esre almaz bu kelime. El asammu sağır anlamına geliyor. El asammu ke gibi, el basir gören, el ferik grup, zümre, es semi' işiten. Ve dehale ma'ahu es-sicne feteyan. Ve dehale ma'ahu sicne feteyan. Onunla birlikte zindana iki delikanlı daha girdi. Es-sicnu hapishane, zindan. Feteyan iki genç, iki delikanlı. El fete genç, delikanlı anlamlarına geliyor. Ve min kulli semerati ceale fiha zevceyni isneyni. Zevceyni isneyni, ki o orada bütün meyvelerden çifter çifter yarattı. Es-semerat meyveler, ürünler. Zevceyn isneyni çifter çifter. Zevceyn isneyni çifter çifter. Zevceyn iki çift. Kulle kullu her bütün. Ceale yarattı, kıldı, yaptı. İsneyn iki.
İbrahim suresi 30. 33. ayette düzenli seyreden güneşi ve ayı sizin için boyun eğdirdi. Geceyi ve gündüzü de istifadenize verdi. Ve sahhara lekumuş şemse vel kamera daibeyni ve sahhara lekumul leyle ven nehar. Sahhara boyun eğdirdi, faydalı kıldı, istifadesine verdi. Daibun devamlı ve düzenli olan, istirahate çekilmeyen anlamlarına geliyor arkadaşlar. Ve daraballahu meselen raculeyni ayetini okumuş olduk. Ve daraballahu, Allah örnek verdi. Meselen örnek verdi. Raculeyni iki adamı. İz erselna ileyhim uthneyni fekezzebuhuma. İşte o zaman biz onlara iki elçi gönderdik. Onları yalanladılar. İze işte o zaman, hani bir zamanlar, mazi fiilin önünde mişli geçmiş zaman ifadesini verir arkadaşlar. Mazi fiilin önünde mişli geçmiş zaman ifadesini verir. Ersele ile elçi gönderdi. Ersele ile elçi gönderdi. İsneyni iki. Kezzebe yalanladı. Ve hedeynâhu en necdeyn. Ve hedeynâhun necdeyn. Ve hedeynâhun necdeyn. Ona iki insana iki yolu, doğru ve eğriyi gösterdik. Hede hidayet etti, yol gösterdi. En necdu açık yol, yüksek yer anlamlarına geliyor. İsimlerin cemi yani çoğul hali başlığına kadar geldik. İnşallah arkadaşlar bunu da başka bir videoda işleriz. Esselamu Aleyküm fi emanillah. Ma'asselam.